Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Windows on birde yüklenmiş olan herhangi bir güncelleştirmeyi nasıl bilgisayarınızdan kaldırabilirsiniz sizlere bundan bahsedeceğim. Hemen işlemlere geçelim. Öncelikle alttan Windows logosuna tıklayalım. Tıkladıktan sonra açılan başlat menüsünden ayarlara tıklayalım. Ayarlara tıklayınca sol taraftan Windows Update bölümüne girelim. Windows Update bölümüne girdiğimiz zaman bakın burada güncelleştirme geçmişi var. Buraya girelim. Sonrasında sayfa aşağı kaydırarak buradan güncelleştirmeleri kaldır diyelim. Sonrasında karşımıza denetim masasındaki yüklü güncelleştirmeler sayfası açılıyor. Buradan kaldırmak istediğiniz güncelleştirmeyi bulun. Örneğin ben şu güncelleştirmeyi kaldırmak istiyorum diyelim. Üzerine gelerek sağ tık yapıyorum ve buradan kaldır diyorum. Kaldırmak istediğinize emin misiniz diyor. Evet diyorum ona da. Sonrasında gördüğünüz gibi direkt olarak güncelleştirme kaldırıldı. Eğer siz buradan bu yöntemle güncelleştirmeyi kaldıramazsanız ikinci bir yöntem daha var. Bu göstereceğimiz ikinci yöntemle de çok kolay bir şekilde güncelleştirmenizi kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ben şu güncelleştirmeyi kaldırmak istiyorum diyelim. Bakın bu güncelleşmenin burasında bir kod var. Bu kodu bir yere not alın. Ben de hemen bir yere yazayım. beş yüz bir sıfır dört yetmiş dört. Bunu kopyalıyorum. Sonrasında alttaki arama kısmına gelerek buraya C M D yazın. C M D yazınca alt tarafa komut istemi gelmesi lazım. Bu komut istemine sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır deyin. Burayı tam ekran yapalım. Şimdi benim yazacağım kodları yazın. Kodu yazmadan önce ufak bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar kaldıracağınız bu güncelleştirme eğer önemli bir güncelleştirme ise güncelleştirmeyi kaldırdıktan sonra bilgisayarınızda sorunlar oluşabilir. Yani sonrasında beni neden uyarmadın demeyin. Ben buradan uyarımı yapmış olayım. Hemen işlemimize geri dönelim. Şimdi benim yazacağım kodları yazın. Az önce kopyalamış olduğumuz güncelleştirme kodunu buraya yapıştırıyoruz. Boşluk bıraktık. Log boşluk bıraktık. No restart diyoruz. Kodu yazdıktan sonra Enter tuşuyla kodu çalıştırın. Sonrasında gördüğünüz gibi karşımıza bu ekran geldi. Bu güncelleştirme kaldırılsın mı diyor. Buna evet diyelim. Şu anda işlemimiz tamamlandı. Şimdi denetim masasına geri gelelim. Burada sayfayı yenileyelim. Bakın buradaki güncelleşme gördüğünüz gibi kaldırıldı. Eğer birinci yöntemle güncelleşmeyi kaldıramazsanız bu gösterdiğim ikinci yöntemle güncelleşmeyi çok kolay bir şekilde kaldırabilirsiniz. Eğer yapamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.